Woo! Nerede lan bu acaba? Lan neredesin alo? Seni soran bir sürü kişi var. Yok da ışınlanma olsaydı bari bunu. Burası Leon'un. Lan neredesin öküz? Lan ne ara öldün? Başladık Brawl Stars'a. Çıkardık. Çıkardık Leon Spike. Çıkardık Leon Spike, Sandy Crow. Lan adam ol Barley. Vuruyor. Lan Penny sen süper ender misin? Of of. Oo. Aga ben şuradan direkt Bibi'ye dalarım. Of, çok kötü oldu. Hareket hızı çok hızlı Bibi'nin. Gel lan buraya İbi. Ve Tosti. Ne oldu? Canın azalınca başladın kaçmaya. Geber. Ağla. Ezik. Gebersene lan. Gördün beni değil mi? Vay eşek oğlu vay. Ya.